Yazar Gülseren Budayıcıoğlu'nun Madalyonun İçi kitabından uyarlanma olan Kırmızı Oda dizisindeki Alya karakteri çok fazla merak edildi. Bugün sizlerle Alya'nın gerçek hayatına küçük bir yolculuk yapacağız. Gerçekte karakterin adı Alya değil Ala'dır. Alya, karakuru cılız bir kız çocuğudur. Annesi güzelliğiyle dillere destan bir Arnavut kızıdır. Baba tarafı ise doğuda bir aşirettir. Babası Süreyya'yı İstanbul'dan gelin getirince babaanne Esma Sultan Süreyya'yı hiçbir zaman kabullenmez. Esma Sultan Süreyya'yı kabullenmeyince Süreyya bütün aile tarafından değer görmez ve dışlanır. Süreyya aileye kendini kabullendirmek için Esma Sultan karşısında el pençe durur ama yine de itibar edilmez. Bunun üzerine Süreyya kabul edilmenin tek yolunun erkek çocuktan geçtiğini anlar. Süreyya 3 defa erkek çocuk doğurur ama üçü de kırkını görmeden ölür. İlerleyen zamanlarda Alya'nın babası meyhanede Süreyya hakkında konuşan birini öldürür ve hapse girer. Kocası hapisteyken Süreyya Alya'ya hamiledir. Bu dönem Süreyya hakkında bu çocuk başkasındandır gibi dedikodular yapılır. Doğurduğu erkek çocuklarının hepsi ölüp kız çocuğu Alya yaşayınca Süreyya Alya'dan nefret eder. Süreyya ailede yaşadığı her şeyden Alya'yı sorumlu görür. Yıllar sonra Süreyya Alya'ya hamileyken çıkan dedikoduları duyan baba da Alya'ya soğuk davranır. Kırmızı Oda dizisinde de izleyeceğiniz gibi Alya'nın hatırlamaktan korktuğu olaylardan biri ise şöyledir. Her hafta pazar günü Esma Sultan'ın hamam günüdür. Yine bir hamam günü Esma Sultan'ı Süreyya yıkar, Alya da kapıda havlularla bekler. Esma Sultan o esnada Süreyya'yı sürekli azarlar, iter, kakar, elini vurur. Banyo esnasında abdest alırken en son suya el girmezmiş. Süreyya en son suyu eliyle kontrol edemediğinden sıcaklığını fark edemez ve Esma Sultan'a döker. Bunun üzerine Esma Sultan Süreyya'yı iter ve hakaret etmeye başlar. Buna daha fazla dayanamayan Süreyya da karşılık verir. İtiş kakış yaşanırken Esma Sultan ayağa kayar, düşer ve ölür. Olay esnasında elinde havluyla bekleyen Alya panikle parmağıyla Süreyya'yı gösterir ve herkes Süreyya'nın bilerek bunu yaptığını düşünür. Süreyya olay üzerine hapse girer. Süreyya hapisten çıkınca Alya, babası ve Süreyya Ankara'ya taşınır. Hapisten çıkan Süreyya akli dengesini kaybeder. Halüsinasyonlar görür, kendiyle konuşur ve sürekli karşısında biri varmış gibi yine el pençe durur ve itaat eder. Alya'dan nefret eden Süreyya daha önce sadece psikolojik şiddet uygularken daha sonrasında fiziksel olarak da şiddet uygulamaya başlar. Süreyya Alya'yı defalarca öldüresiye döver. Süreyya'nın sürekli Alya'ya şiddet uyguladığını gören baba bu duruma daha fazla katlanamaz ve Alya'yı korumak için Süreyya'ya şiddet uygulamaya başlar. Ev tam bir kaos ortamına döner ve bu uzun bir süre böyle devam eder. Alya daha 12 yaşındayken Süreyya Alya'nın elinden tutup banyoya götürür. Alya'yı halat ile hareket edemeyeceği şekilde bağlar.
Süreyya Alya'nın karşısına geçer ve "Sen benim hayatımdaki en büyük pişmanlıksın. Seni doğurduğum gün öldürmeliydim. Şimdi seni öldürmeyeceğim ama sana daha kötüsünü yapacağım" der. Banyodaki kancaya ipi atar ve boğazına geçirir. Tam kendini asarken "Sen diye bir şey yok. Ben senin içindeyim. O el artık benim. Artık sen yoksun Alya. Ben varım" deyip kendini asar. İp Süreyya'yı taşıyamaz ve öldükten sonra ip kopar. Süreyya Alya'nın üstüne düşer. Alya babası gelene kadar annesinin cesediyle akşama kadar kalır. Yıllar sonra yaşadıkları yüzünden kendisinden nefret eden Alya, annesinin kıyafetlerini giyer ve o perili evde tek başına yaşamaya devam eder. Paspal bir şekilde hayatına devam ederken aynı zamanda bir yudum sevgiye hasret kalan Alya, sırf dokunmaları için tanımadığı erkeklerle birlikte olur ve kendini suçladığı için erkeklere kendini dövdürtür. Yaşadığı bütün travmalara rağmen Alya hukuk fakültesini kazanmış ve fakülteyi birincilikle bitirmiştir. Stajyerlik yaptığı zaman da bu yaşadığı travmaların üzerinde bıraktığı etkilere daha fazla dayanamayan Alya bir psikolog yardımıyla hayata geri dönmek için Gülseren Hanım'la tanışır. İlerleyen bölümlerde sizin de izleyeceğiniz gibi Gülseren Hanım ve Tuna Hanım'ın yardımıyla Alya normal bir hayata adım atar.